Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Dagi Yatırım Holding dağlı hissesiyle karşınızdayız. Günlük grafiğine baktığımızda bakın şöyle göstereyim. Bizim için önemli olan neydi? Bir önceki zirveyi geçmiş olması. Ve bakın şöyle bir aralık içinde hareket edebilir. Burası hani stop loss olarak değerlendirilebilecek bir bölgeydi. Şimdi biz buraya geldiğimiz zaman son durumuna dikkatimi çeken güzel bir kar marjı da olabilecek olduğunu düşündüğüm bir hisse arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Üst noktaya getirdim yine tekrardan. Tamam mı? Şu şekilde Fibonacci destek ve dirençlerimi çiziyorum. Birincisi bu. Şimdi 12.25'te bizim burada güçlü bir direncimiz var. Bakın daha üstünde kapanış yapamamış. Hareketli ortalamalarının da üzerinde. Şimdi biz bu durumda ne yapıyoruz? Dedim alt iki noktayı birleştirdik, uzattık. Bunu klonluyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir hareket yapıyor diyebiliriz şu kanalda. Bir de bunun son zamanlarda üstel yönlü bir hareketi var. O da nasıl? Bakın onu da buradan aldım. Şöyle uzattım. Son yakın zamandaki alt iki çizgiyi alaraktan yapıyorum. Hatta bunu bir tık daha yukarı, bunu da bir tık daha yukarı alacağız. Şöyle bir tık daha. Bakın biz Fibonacci'yi çizdiğimiz zaman bizim hedef fiyatlarımız ne olarak gözüküyordu? Bakın bu bölgeler bizim verme bölgelerimizdi. Şimdi trend kanalının üzerinde mi? Üzerinde bir sıkıntı yok. 3 tane hareketli ortalamanın üzerinde mi? Üzerinde. Hacimimiz çok iyi değil, kötü de değil ama alımlı olmuş. Bugün endeksten dolayı birazcık düşüş göstermiş, satılmış. Birazcık zorlu bir hisse, kolay kolay böyle hareketlenen böyle bir hisse değil, ancak 12.25 üzerindeki tutunmalar sonucunda gidebileceği çok güzel bir alan var. Yani bakın <clears throat> vade ya borsada işte dediğim gibi sabır her şey arkadaşlar, sabırla kazanırsınız. Şuradan kağıdı aldığınızı düşünürsek, hadi şurada verseniz bile %57 hatta %75-85'lere yakın bir kar marjı elde etme şansımız var. Ama ne kadar sürede gelir? Dediğim gibi Mart ayının 23'ü en kısa zaman. Şöyle diyeyim.
Uzun vadeci olarak düşünürseniz aslında çok güzel bir kağıt. Yükselişte trendinde çok şey değil, yatay bir açısı var. Çok yüksek bir açısı yok yükseliş trendinin ama değerlendirmekte fayda var. Şu hele 12.25 seviyesi, bakın buradaki direnci de zaten şurada sıkışıyor. Hani git şirketi de bildiğimiz için güzel kar açıklayan bir şirket. Bunun sonucunda güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Eğer bir aksilik olmazsa. Tabi bu benim kendi fikrim. Alın satın tutun tavsiyesi içermez. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin gelmesini isterseniz abone olmanız yeterli. Sormak istediğiniz hisseler olursa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Birlikte onlara da bakıp inceleriz. Bol kazançlar, iyi günler arkadaşlar.